Hadi canım.
Ses gelmiyor. Neden ses gelmiyor? Deniz.
Selma abla. Erkek.
Ne Selma?
Oğlumuz oldu Selma abla.
Oğlum. Deniz. Şimdi kordonu bir anne tarafından bir de bebek tarafından sımsıkı bağla.
Tamam.
Şimdi makası al. Ve oğlunun göbek bağını kes. Benim hemen gitmem lazım. Kızımın bana ihtiyacı var. Hemen gitmem lazım.
Ben de geleyim. Yolda sokağı hatırlarım. Olmazsa da sokak sokak ararız.
Selma bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Polisleri peşinize takmayacaksınız herhalde. Unutma, sadece Deniz'i değil Defne'yi de alıp götürürler. Hapislerde ne yapar kız bu durumda?
Ne yapacağım peki? Mutlaka gitmem lazım.
Benim aklıma bir şey geliyor ama.
Adresi tespit ettik amirim.
Hemen ekip yola çıksın, hemen. Vakit kaybetmeyin.
İyi akşamlar. Biz bu akşam cevizli kek yaptık da yanında çay da var. Sıcak sıcak buyurun.
Teşekkür ederiz ama biz bunu kabul edemeyiz.
Ama şimdi iki parça kekin lafı mı olur? Lütfen kabul edin. Buyurun sıcak sıcak. İçimize sinmedi.
Anladım.
Soğukta iyi gider. Güzel kekti, buyurun.
Anladım da olmaz bayan, siz bunu geri götürün.
Aa, şimdi geri götürmeyeyim bu keki canım.
Neyse, teşekkür ederiz.
Buyurun.
Bakın bayan, bu seferlik de alalım ama bu son olsun. Lütfen.
Tabii tabii, merak etmeyin, son olacak. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Yasemin.
Yasemin? Yasemin! Rüya!
Bebeğimizin doğumunu görmeyi çok istiyordum Defne, biliyor musun? Ama bu aklıma gelmezdi. Rüyada gelmezdi. Bu mucize gibi bir şey Defne. Bunu ikimiz dünyaya getirdik. Mehmet Sinan.
Mehmet Sinan.
Kim o?
Ahmet.
Ahmet ne oldu, hayrola, bir şey mi oldu?
Bizimkileri evde bulamadım. Nerede olduklarını biliyor musun?
Rüya burada. Yasemin annene gidecekti. Acil bir işi çıkmış. Rüyayı okuldan ben aldım.
Önce telefon ettim ama cevap vermedi. Ben evde de olduğunuzdan emindim.
Evet ben telefonun fişini çektim. Kaç gündür uykusuzuz. Kız uyuyunca biz de uyuyalım dedik.
Kusura bakma.
Yok canım, ne demek, olur mu öyle şey?
Rıza babanın evine baktım, orada da yoklar. Annemin evinde aradım, o da cevap vermiyor.
Belki telefon bozuktur.
Olabilir. Ben en iyisi gidip bir bakayım. Ne olur kusura bakma.
Tamam. Ne demek? Ha bana bak bu arada. Bana ihtiyacın olursa ben şimdi telefonun fişini takıyorum.
Tamam, kusura bakma.
Hadi.
Bu sokak olduğundan eminsin değil mi?
Eminim ama apartmanın numarasını hatırlamıyorum. Neyse ki sokak kısaymış.
Şşş. Nereden geliyor bu ses?
Şuradan geliyor.
Hala! Neden telefonu açmıyorsunuz? Yasemin burada mı?
Ahmet, biz seni unuttuk gitti. O kadar telaşlandık ki dünyayı unuttuk zaten.
Neler oluyor hala? Yasemin nerede?
Hemen toparlanmamız lazım Defne.
Deniz aç, benim Selma.
Denizciğim.
Canım.
Anne. Sağlıklı bir bebeğimiz oldu.
Evi nasıl buldunuz?
Önemli değil nasıl bulduğumuz.
Yüzünü gözünü yumuşak bir bezle sildim ama.
Yasemin sen giydirirsin, tamam. Bizim biraz yalnız kalmamız lazım. Uzan kızım.
Bulurum adresi, merak etme. En azından sokağı biliyorum. Sokakta beklerim. Nasılsa çıkacaklar dışarı.
Kapının önündeki polisleri nasıl atlatacaksın?
Onlar beni takip etmiyorlar. Sizi kontrol ediyorlar. Beni takip eden Ankara'dan geldi mi bilmiyor anlaşılan. Ortalarda yoktu.
Ahmet. Dikkatli ol.
Tamam.